Akvaryum kanalından herkese iyi akşamlar. Ee, bir son durum videosu çekelim dedik. Ee, görmüş olduğunuz gibi balıklarımızın şu anda durumları çok iyi. Her şey yolunda gidiyor burada yine. Ee, sağlıklı. Ee, yavrularımız e, aralarında büyüyorlar, gidiyorlar. Herhangi bir sıkıntı yok. Şurada da göstereyim, bayağı da yavrumuz var. Şöyle göstereyim. Esas yavrular burada. Rafyaların arasında. Şöyle göstereyim. Bunlarda herhangi bir sıkıntı yok. Bunlar da bu şekilde birazdan artemia vereceğim bunlara. Ee, annelere yemleme yaptım. Bunlarda da sıkıntı yok. Bayağı da yavrumuz var burada. Hiç şey yapmıyorum. Bundan sonra bu şekilde burada büyüyüp gidecekler. Ayırma falan da yapmıyorum. Ee, şöyle görmüş olduğunuz gibi. Ee, ısıtıcımızı taktık. Mecbur kaldık. Tak tak diye e, ısrarla söyleyen oldu. Ee, biz normalde takmayacaktık. Niyetimiz yoktu. Şöyle göstereyim. Strafor köpüğün içinde e, bir akvaryum yaptık. Ee, ısımızın ayarı e, yaklaşık şu anda yirmi iki derece. Yani herhangi bir sıkıntı yok. Suyun sıcaklığı da normal. Ee, küçük bir hava motorumuz var, iç motorumuz. Gayet de sağlıklılar. Herhangi bir sıkıntı olmadı. Ee, ısı olayında da e, suyumuzun sıcaklığı on sekiz dereceydi. Ee, biz bunu şöyle yaptık. Ee, günlük ısı artışı yaparak on sekizden yirmi yaparak yirmiden yirmi iki yaparak bu şekilde ısıyı sabitledik. Bir anda direkt yirmi iki yaparak yapsaydık bunu e, balıklarımızda kayıp olabilirdi. Beyaz benek hastalığı biliyorsunuz malum kolay bir şekilde yoğunlaşıyor. E, olduğu zaman balıklarımızda da kayıp olurdu. Bunu tabii ki e, bazı abilerimize, ustalarımıza sorarak yaptık, danıştık. E, yemlemelerini de yaptık bugün bunların. Herhangi bir şu anda sıkıntı yok. Olmasını da zaten istemiyorum. E, olursa da artık Allah'tan diyorum. E, herhangi kuyruklarında bir yırtılma, e, ne bileyim köşeye saklananlar, herhangi bir şey yani hiç gözükmüyor şu ana kadar. Her şey burada normal gidiyor. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Evet. Her şey burada normal gidiyor gördüğünüz gibi. Yavrularımız da burada kıpır kıpır. Evet, esas bombalar burada, yavrularımız burada da onlar gibi e, yavaş yavaş boylanacaklar. E, şöyle göstereyim. Şurada bir yavru büyütme tankımız vardı. Oradaki bütün yavruları aldım. Onları aldım. Bu şekilde buraya adapte ettim. Burada bu şekilde yaşıyorlar. Ee, biliyorsunuz malum kış ayları biraz serin oluyor. Ee, tabii ki çift ısıtıcı çalıştırma imkanım olmadı. Ee, tek ısıtıcıyla yavruları da burada bu şekilde adapte ettik. Herhangi bir sıkıntı yok. Dokunmuyorlar, yemiyorlar, saldırmıyorlar, vurmuyorlar. Bu şekilde e, bunları burada yaşatıyoruz. Büyüyorlar.
Ee, buraya da yemlerini verdik. Günlük yemlerini yapıyoruz. Malum biliyorsunuz artık havalar soğumaya başladı. Ama normalde ben bunu takmazdım aslında ısıtıcıya ama işte dayanamadık herhangi bir şey olmasın diye. Her şey burada normal gidiyor. E, hafta sonunda bir dip çekimi yapacağım. E, dip çekiminde de su ısısını ayarını denkleyerek onu size ben anlatacağım. O şekilde yapacağım. Burada her şey normal gidiyor arkadaşlar. Ee, şöyle söyleyeyim. Aşağıda da görmüş olduğunuz gibi karides tanklarım var. Onları da size göstereceğim birazdan. Birazdan onlara da gideceğiz. Şöyle göstereyim. Burada da şöyle göstereyim. Yeşil suyumuz. İçinde pireler var ama tam net gözükmüyor. Burada da hazır yeşil sularımız var. Olmuş. Burada da dinlenmiş sularımız. Bu şekilde. Onları o şekilde ayarlayacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada herhangi bir sıkıntımız yok. Balıklarımız kıpır kıpır. Dişilerimizin yine karınları dolu. Bakalım bu sefer ümit ediyorum. Ee, dişilerimizden genelde hep e, yavru olarak dişi, e, dişilerde dişi çıktı yavrularda. Genelde ümit ediyorum bu sefer erkek çıkmasını. Yani aralarında bir iki tane erkek çıktı. Fazla bir erkek oranımız yok. Bu sefer de erkek bakalım inşallah. Ne gösterecek durum. Ona bakacağız. Arkadaşlar ee, birazdan şöyle söyleyeyim. Karides tankımı da göstereceğim size. Evet arkadaşlar, e, Lepistes tankımız e, böyle bu şekilde. Karideslerimizde de herhangi bir sorun yok aşağıda. Onlara da gidelim birazdan şöyle. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Yavrularımız bayağı da var. Aynen, evet. Evet. Renklerini alıyor dişilerimiz. Dediğim gibi aralarda farklı renk çıkanlar vardı. Onları ayırmıştım. Ee, sıkıntı olacağını zannetmiyordum ama şöyle biraz uzaktan yapalım. Evet, burada her şey normal. Kıpır kıpır yüzüyorlar. Sıkıntı yok. Dediğim gibi arkadaşlar, ee, ısı ayarlarını ayarladım. Her şey şu anda normal. Derece de güzel. Evet arkadaşlar. Şimdi gidelim ee, karides tanklarına bakalım. Karides tanklarında nasıl durumlar nasıl? Onları bir görelim. E, moslarda bayağı bir sıkıntı yaşadım diğer moslarda. E, şey yapamadım. Bloody Moslarda. Onları göstereceğim size. Evet. Bakalım, gidelim aşağıya. E, gördüğünüz gibi aşağıya geldim şimdi eve. E, karides tankındaki e, mosları göstereyim diye size. E, bu Strict moss. E, bunun gelişimi falan çok iyi adapte oluyor. Bayağı da güzel büyüdü. E, budama yapmak gerekiyor. Budama yapmadık mı, çok uzadı mı e, kökten çürüme yapıyor. Ben bunun denemesini yaptım. Üstlerden budama yapmak lazım.
Şöyle göstereyim. Ee, karideslerimizi de göstereyim şöyle ara ara. Ufak ufak. Şöyle çok aşırı bir yoğunluk yok. Hepsi ayrı bir kenarda dağılı. Yine şöyle göstereyim. Şurada da bayağı var. Şunları da bir zoomlayabilirsem burada yavrularımız var. Evet, bir dişimiz var, karnı dolu. Şöyle göstereyim. Burada sıkıntı yok. Evet. Yukarıda e, bahsetmiştim size. Şöyle renklerin güzelliğine bakar mısınız? Buradaki karideslerimin tankında e, burada Crispy Moss'lar vardı. E, bunlarda bayağı bir sıkıntı oluştu. Renklerde falan solma oldu. E, yeniden sarım yapmıştım. Bayağı bir sıkıntı yaşamıştım. Bunlarda bayağı sıkıntı oldu. Burada da Java Moss'larım var. Bunlarda da bayağı bir sıkıntı var. Tabi buraya yeni moss'lar inşallah nasip olursa gelecek. Ee, ya da olmazsa bu strik moss'lardan buraya e, adapte yapacağım. Yani burada da bayağı bir sıkıntı oluştu. Şöyle göstereyim. Karideslerimizde herhangi bir sıkıntı yok. Her şey normal gidiyor. Renklerinde falan bayağı bir güzellikler var. Şöyle göstereyim. Evet. Yani burada da herhangi bir sıkıntı yok. Evet, şurada göstereyim. Bir zoomlayabilirsek. Yavrularımız var. Bak camda yürüyor. Evet, gördüğünüz gibi. Ee, yavrularımız oluyor. Karideslerimizde her şey normal. Sıkıntı yok. Şöyle göstereyim. Evet. Şurada bir tane dişimiz var. Sırtına almış yumurtasını. Yakın zamanda karnına indirir onu. Burada da herhangi bir sıkıntı yok. Şöyle göstereyim. Evet, taşımız da bu arada yeşilleniyor. Tam istediğim şey. Şöyle göstereyim. Evet, bir tane karidesimiz kabuk atmış. Tabi diğer karidesler de başında onunla uğraşıyor. Şurada gösterebilirsem, zoomlayabilirsem. Yine bir dişimiz daha var. Evet arkadaşlar, ee, bugünkü videom bu kadar olsun. Ee, herkese şimdiden iyi akşamlar diliyorum. Kanalıma beğenip abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Çok teşekkür ederim. Herkese iyi akşamlar.